Bilgilendiriciden Lezzetli Tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tarifle geldim. Hem lezzetli hem kolay, evet, hem de evinizde bulunan tüm malzemelerle yapabileceğiniz güzel bir tarif. Şimdi yapacak yiyecek olanlara öncelikle sağlıklı afiyet olsun ve buyurun birlikte yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, 5 su bardağı unumu tabağıma aldım. Evet, bir tatlı kaşığı tuzumu da dahil ettim. Karıştırdık tuzumuzu. Bir çorba kaşığı da sıvı yağ ya da zeytinyağı. Ve şimdi suyumu peyderpey dahil ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Evet, dediğim gibi suyumuzu peyderpey dahil ediyoruz. Evet arkadaşlar, iyice yoğuralım. Hamurumuzu iyice özdeşleştiğine emin olduktan sonra ister tezgahınızda yoğurun, ister hamuru hazırladığınız tabağınızda yoğurun. İyice yoğurun ama. Evet. Şimdi hamurumu ikiye bölüyorum. Çok güzel hamurum var. Şöyle yuvarladım. Evet arkadaşlar, hamurumun tamamını ikiye böldüm. İki bez oluşturdum. Şimdi temiz bir poşete hamurlarımı koyuyorum. 20-25 dakika kadar bekleyelim. Böyle kapatalım, bekleyelim. Evet arkadaşlar, ben tüm malzemeleri robottan geçirdim tamamını. Dolayısıyla malzemelerin içerisinde neler olduğunu söyleyeceğim. 5 adet yeşil biber, 3 adet büyük boy kapya, 3 adet büyük boy soğan, 2 adet domates, 3 diş sarımsak, Yarım demet maydanoz, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 silme tatlı kaşığı tuz kattım. Evet arkadaşlar, şimdi baharatlarımı dahil ediyorum. Burada 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da kimyon mevcut. Evet, 2 çorba kaşığı domates salçamı da dahil ettim. Evet, bunları iyice karıştıralım. Evet, 300 gram kıymamı da dahil ettim. İyice bunları karıştıralım. Kıymam orta derecede yağlı bir kıyma. Evet, kaşıkla yeterince karıştırdık. Bundan sonrası görev elimizde. Yoğuralım iyice. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kadar tereyağıyla tepsimizi iyice yağlayalım. Evet, iyice her yerine yayalım. Evet arkadaşlar, belli bir süre 20-25 dakika bekleyelim dedim. Yumuşacık oldu hamurum. Tam tamına 25 dakika bekledim. Şimdi alt üst ederek açıyoruz. Ve yavaş yavaş ağır ağır yayıyoruz arkadaşlar tepsimize komple. Evet, her tarafına yayalım. İnce olacak arkadaşlar. İnceldi diye ürkmeyelim. Zaten ince olması gerekiyor. Kalın olursa sert olur. Evet, gördüğünüz gibi tepsiye tamamıyla yaydım. Şimdi malzememin yarısını buraya dahil ediyorum. İki bezemiz vardı biliyorsunuz. O yüzden yarıya bölüyorum. İyice yayalım. Evet arkadaşlar, illa kaşıkla yaymak zorunda değilsiniz. Hangisi pratiğinize geliyorsa benim gibi elinizde de yapabilirsiniz. Evet, böyle her tarafına yaydık. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum.
Evet, iki tane bezem vardı arkadaşlar. Birini fırına verdim. Şimdi diğerini de yaydım tepsime. Aynı teknikle önce tereyağını yaydık tepsimize. Sonra bezemizi yaydık. Evet, iyice yayalım her tarafına. Tabanının çok kalın olmaması gerekiyor. Evet, güzelce yaydık. Şimdi önceki lahmacunun fırında pişerken diğerini hazırlıyorum demiştim. Neden önceden hazırlayıp kenara almıyoruz? Çünkü iç malzememiz biraz sulu, öyle olması gerekiyor. Eğer ki önceden hazırlayıp kenara koyarsak hamurumuz ziyan olur. Su, yani malzemenin sıvısı sıvı halde biliyorsunuz, hamurumuzu ziyan eder. O yüzden diğeri pişmeye yakın bunu hemen hazırlıyoruz. Diğerini çıkarınca bunu fırına verebiliriz. Arkadaşlar, fırından çıkardıktan sonra hemen sıcak sıcak biraz tereyağı sürelim ki bu hem lezzet katar hem yumuşaklık yapar. Gayet güzel olacak. Evet, her tarafını tereyağıyla yağladık. Şimdi ister bıçakla ister ruletle nasıl keserseniz hiç sorun değil. Gördüğünüz gibi enfes oldu arkadaşlar. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Çok sıcak. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. İçerisine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Salata yapıp koyabilirsiniz veya böyle yiyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Her halükarda çok lezzetli. Çok pratik ve çok lezzetli. Tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Ölçülerim tamdır. Aynen uygulayabilirsiniz. Zevkle tüketeceğinizi biliyorum. Tecrübeyle ispatlı bir durum. Yiyenler emin olun mutlaka tarif istiyor. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.